Yarısını yıka, yarısını yıkama. Karşılaştırma yapalım. Değil mi? Bir kapak da alalım. Çekme de. Yani. alet, benim fındık bahçelerini temizlediğim tırpan motoru. E, bu tırpanı yaparken e, bir gün tırpan motoruyla bir arkadaşımın halıları yıkadığını gördüm. E, ben de merak ettim. Nasıl yıkıyor diye. Kafasındaki sadece bir fırça ile değiştirerek evde halıları yıkamaya ben de karar verdim. Ve halıları yıkayarak eşime de yardımcı olmuş oldum. Peki nasıl yıkıyor halları? Temizliği nasıl? Şimdi şöyle söyleyeyim. E, normalde elle yaptığın, iki saatte yaptığın bununla 10 dakikada yapabiliyorsun. Çünkü devirli motor olduğunda yüzeyindeki kılları, tüylerin tüyleri üzerine seri olarak alıyor. Yani bundan yıkaması daha seri oluyor her şeyden önce. Peki evinde tırpan motor olan erkeklere tavsiyeniz nedir? Vallahi bilmiyorum. Her şeyden önce e, tavsiyemle eşlerine yardımcı olurlar. Hiçbir şey yapamazlarsa eşine yardımcı olurlar. Çünkü halı yıkamak eşlerin kabusudur. Ücretli yıkattırmak da e, bütçesi müsait olmayanlar için masraflı oluyor. <laughs>